Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammed Kökten, yerel seçimler öncesinde çalışmalarını Zincirlikavak ve Çalıca mevkilerinde bulunan esnafları ziyaret ederek sürdürdü. Esnaflar ve vatandaşlar tarafından büyük ilgiyle karşılanan Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammed Kökten, hayata geçirecekleri projeler ile Fethiye'yi bütüncül bir şehir kimliğine kavuşturacaklarını belirtti. Göreve seçildikleri takdirde bir Nisan tarihinden itibaren düğmeye basacaklarını kaydeden Başkan Adayı Kökten, yıllardır çözülemeyen sorunların en kısa sürede ortadan kaldırılacağının sözünü verdi.
Evet başkanım, bugün Çalıca mevkiinde ziyaretlerde bulunuyorsunuz ve şu an e, kavşak bölgesindeyiz. Yoğun bir kavşak var ve kavşak sorunlu bir kavşak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şu anda bugün e, öncelikle herkese merhaba diyorum. Bugün Çalıca mevkiindeyiz. E, tüm esnaflarımızla birlikte so, e, onların sorunlarını dinliyoruz. Yine ziyaretlerdeyiz. Buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi imar, trafik ve gördüğümüz olduğunuz kavşak. Biz e, zaten Fethiye genelinde tamamıyla bütüncül bir şehir planlaması yapmayı düşünüyoruz. Projemizin içerisinde zaten bu var. O yüzden e, en yakın zamanda bu kavşağımızla ilgili projemizi uygulayacağız. Aynı zamanda çevre yolundaki battı çıktılarımızı uygulayacağız. Karaçulha'daki biliyorsunuz sürekli kaza oluyor. Sürekli e, sıkıntılar yaşanıyor. Dolayısıyla bunların çözümü için biz var gücümüzle bir Nisan itibariyle düğmeye basacağız ve çalışacağız arkadaşlar.
Başkanım, esnaf adına en çok gelen e, sorun nedir? Sorun ve talep.
Esnaflarımız da buradaki özellikle Çalıca e, yolu üzerindeki esnaflarımızdan gelen en büyük şikayet imar, altyapı ve trafik ve aynı zamanda bu kavşak. Dolayısıyla biz bunların hepsini en kısa sürede, en kısa vadede çözeceğimizi kendilerine buradan söz verdik ve söz veriyoruz.